Bugün bambaşka bir konuyla sizlerleyim. Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması. Biliyorsunuz Twitter'ın sosyal medya platformu olarak satın alınması meselesi uzun bir kavganın sonucuydu. Nihayet tamamlandı. Tam 44 milyar dolar ödedi Elon Musk. Önce fiyatı yüksek buluyorum dedi. Sonra iş mahkemelere gitti. En nihayet anlaşmaya vardılar ve artık Twitter Elon Musk'ın. New York hisse senetleri piyasasında olmayacak Twitter, Elon Musk'ın malı durumunda. Elon Musk bir tweet atarak dedi ki artık kuş serbest. Kuş serbest derken Twitter'ın logosu olan kuşa göndermede bulunuyordu kuşkusuz. Bununla da verdiği esas mesaj, yani özgürlük var, dolayısıyla insanların yasaklanması söz konusu olmayacak. Bu vurguyu yapmasının ana nedeni de özellikle sürekli olarak Twitter'da yasaklanan hesapların artık bundan böyle bir durumla karşılaşmayacağı şeklindeydi. Hemen akıllara Trump geldi. Biliyorsunuz Twitter Donald Trump'ı yasaklamıştı. Hem de sürekli olarak yasaklamıştı. Buna tepki olarak da kendi sosyal ağını kuran Hakikat Sosyal, Truth Social adıyla kendi ağını kuran Trump, ben nasıl olsa mesajlarımı buradan da ulaştırabiliyorum, Twitter'a ihtiyacım yok demişti. Böyle bir durumda hemen akla Trump geldi. Kimileri dedi ki evet, Trump'a yasak kalkacak. Zaten mutlak özgürlüğe inanıyor Elon Musk. Onun için Trump'la ilgili yasak da kalkacak. Trump'tan da açıklama gecikmedi. Trump da dedi ki hayır, evet bu akıllı bir insan Elon Musk. Onun eline geçmesine sevindim. Ben kesinlikle bunu reddediyorum. Ama bu kendi kurduğum ağda da paylaşımlarıma devam edeceğim. Twitter'a dönmeyi düşünmüyorum.
Bir başka boyutta Twitter'da eğer böyle bir kuralsızlık ortaya çıkarsa dünyadan da tepkiler gelebilir. Çeşitli ülkelerde şimdiden bazı düzenlemeler var. Hatta buna ülkemiz de dahil oldu diyebiliriz. Son dezenformasyon yasasıyla ki muhalefete göre bu yasa sansür yasası. Avrupa Birliği'nde de bazı kurallar getirildi, bir mevzuat var. Hatta Avrupa Birliği yetkilileri de evet kuş serbest ama bizim kurallarımıza göre uçacak demeyi ihmal etmediler. Bu işin diplomasiyle ne alakası var derseniz tabii ki var. Dünyada popülizm yükselişte, Avrupa'da yükselişte ve özellikle aşırı sağda çok net bir şekilde görülebilir olan popülizmin bir hedefi de bu tür sosyal medya platformlarını kullanarak halkı manipüle etmek, onların kızgınlıklarını, öfkelerini oya dönüştürmek kendileri için. Yani bu konuda samimi olmasalar bile buralardan nefret konuşmaları yaparak, hatta suç işleyerek bunu yaygınlaştırmak. Dünyadaki eğilim bu yönde. Onun için ülkeleri, siyasetlerini, iç politikayı, dış politikayı, birbirleriyle ilişkilerini etkileyen bir süreç bu. Trump her ne kadar dönmüyorum dese de aslında Elon Musk'a akıllı insan diyerek bir bakıma önceki Twitter yönetiminden intikam almış oluyor. İleride neler olacak bunu hep birlikte göreceğiz. Bundan sonra Elon Musk ne yapacak? Elon Musk son zamanlarda diplomasiyle ilgili son derece ilginç çıkışlar yapmıştı. Mesela dedi ki yani Ukrayna'da işte Rusya'yı tatmin edelim. Bir savaş uzamasın, barış olsun. Rusya'da büyük bir memnuniyet doğurdu bu. Yani ilhakları tanıyalım işte vesaire. Ama bununla da yetinmemişti. Rusları memnun ettiği gibi Çin'i de memnun etmek istemişti. Tayvan'ın da ya yoksa dünya savaşı çıkacak işte bir Çin'in idari bölgesi haline getirelim gibi çıkışlar oldu. Yani bir zenginin, bir sermaye sahibinin, böyle bir dev şirketin şimdi sahibinin, daha önce de biliyorsunuz Tesla'sı var, muazzam paralar kazanıyor. Starlink uydularıyla herkes tanıyor, SpaceX uydularıyla herkes tanıyor.
Elon Musk'ı şimdi Twitter'la birlikte daha da geniş bir çevreye, milyonlarca insana bir tweetiyle ulaşabilen bir iş insanı konumunda. Elon Musk'ın bu çıkışlarının gerisinde elbette kendisinin, şirketlerinin çıkarları da söz konusu. Sonuçta Tesla'nın Çin'deki sadece geçen yıl ürettiği para, kazanç ne kadar biliyor musunuz? Tam 14 milyar dolar. Yani yoksa böyle 44 milyar dolara Twitter gibi bir dev sosyal medya platformunu satın almak öyle her baba yiğidin işi değil. Muazzam bir para. Peki hemen Elon Musk bu işi sonuçlandırır sonuçlandırmaz ne yaptı? Twitter'ın üst yöneticilerini işten kovdu. Daha önce bazı paylaşımlarında, açıklamalarında aslında bu Twitter'ın çalışanlarının %75'i işten ayrılabilir, onları da gönderebilirim mesajları vermişti. Şimdi diyor ki yok, o kadar değil diye. Hatta o yüzden sosyal medya paylaşımlarında kimisi özgürlükleri savunuyoruz deyip mesela kafesten kurtarılan bir kuşları, daha doğrusu kafeste bulunan kuşları satın alarak serbest bırakan görüntüleriyle bir kişinin, Elon Musk'ın aslında özgürlük savunucusu gibi, özgürlüğün önünü açan bir şahsiyet gibi bir rol oynadığı şeklinde algılayıp o yönde destek verirken bir kısmı da ya bu kuşların serbest bırakılması yahut serbest kalması demek insanların işinden gücünden olması demek. Onun için çok sayıda insan şimdi artık çalışamayacak durumda. Buna özgürlük diyemezsiniz deyip böyle bir sevinci doğru bulmadıklarını, buna karşı olduklarını da söylediler. Bir grup da diyor ki ya daha önce başka dijital alandaki şirketlerin de başına gelmişti. Gelin bunu sabote edelim vesaire. Yani muhtemelen bunlardan bir şey çıkmayacak. Ama şurası gerçek ki Twitter'ı Elon Musk dönüştürmek istiyor. Öyle hemen bu yasakları kaldırma eğiliminde değil. Elon Musk'ın ilginç bir özelliği var. Rusya konusunda bu mesela Starlink uydularının bedava hizmet sağlamasının sürmeyeceğini, çünkü bu uyduların bakımının sürdürülebilirliğinin sağlanmasının şimdiye kadar kendisine 100 milyon doların üzerinde bir maliyet ürettiğini söylemişti. Ama daha sonra biliyorduk ki Pentagon'la da temasları var. Bundan geri adım attı.
Keza diğer çıkışlarında da çok böyle ısrarlı, ortalığı karıştıran açıklamalara en azından şimdilik Rusya ve Çin'i memnun etse bile bunları sürdürmedi. Doğrudan büyük çıkarları var. O yüzden çok iyi takip edilmesi gerekiyor Elon Musk'ın. Twitter'ı dönüştüreceği kesin. Şimdi diyor ki ben bir konsey oluşturacağım. O karar verecek. Yani sürekli yasaklı konumunda olan hesapları hemen bir anda, buna Trump da dahil, hemen bir anda evet gel şimdi devam edebilirsin demeyeceğim diyor. Bunun da nedenleri, yarın diyecekler ki sen nefret suçu işleyenleri teşvik ediyorsun. Kurallara aykırı hareket ediyorsun. Bu durumda ne olacak? Büyük para cezalarıyla karşılaşacak. Büyük para cezalarıyla karşılaşması da zaten aslında çok pahalıya aldığı böyle bir sosyal medya platformunu, devini sonuçta kar etmek istiyor. Buradan bir yol bulması lazım. Yine çıkışları olmuştu. Demişti ki yani bu Twitter'daki reklamları ben uygun bulmuyorum. Reklam şirketlerinden muazzam tepkiler gelmişti. Şimdi tekrar çark etti. Diyor ki yani ben reklam şirketleriyle birlikte çalışacağım vesaire. Ama Twitter'ı dönüştüreceği ve oradan bu 44 milyar dolarlık maliyetin karşılığını almak için müthiş bir potansiyel en azından ortaya çıkarmak istediği şimdiden belli. Kimilerine göre Çin'i örnek alıyor. O çevrim içi alışverişe imkan verecek, taksi çağırmaya imkan verecek, bir nevi bir süper app ortaya çıkaracak. Çeşitli müşterilerine abonelikler üzerinden, paralı bazı abonelikler üzerinden daha geniş imkanlar tanıyacak diyenler de var. Ama bunların hepsi şu anda düşünceler, tekrar değerlendirilmesi gerekecek, bir süreç içerisinde değerlendirilmesi gerekecek konular. Elon Musk hemen bunu söyledi diye orada sabit durmuyor biliyorsunuz. Gelişmelere göre tutum değiştirebiliyor işte şimdiye kadar verdiğim örneklerde olduğu gibi. Şimdiden de Twitter'la ilgili bazı düşüncelerini biraz daha ılımlı bir şekilde ifade etmeye başladığını söyleyebiliriz. Aslında ilginç de çıkışlar, başka çıkışlar da yaptı. Diyor ki benim amacım Uygarlığın geleceği için dijital bir şehir meydanı haline getirmek Twitter'ı. Burada da çok büyük anlamlar var. Ama en büyük tehlike sosyal medyanın özellikle popülistler bakımından rahatça, özgürce manipülasyon yapabilecekleri bir dijital meydana dönüşmesi. Bundan mutlak surette kaçınmak gerekir. Hükümetlerin de bu konuda duyarlılıklarını sürdürmesi her zamankinden daha büyük önem kazandı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.